Merhaba, bugün difenbahyayı anlatmak istiyorum. Çok güzel yaprakları olan oldukça popüler bir bitki. Arjantin'den Meksika'ya kadar tropikal özellikle adalarda ve yağmur ormanlarında yaşayan çok hoş bir bitki. Bir ağaç değil ama bir salon bitkisi de değil. İkisinin arasında boyu bir ile üç metreye kadar uzayan işte kalın bir gövde, kocaman yapraklar, yaprakların üzerinde değişik işte desenleri olan çok çok güzel bir bitki. Çok da popüler bir bitki. Ama biliyoruz difenbahya'ya ait birçok soru var aklımızda. Özellikle de difenbahyanın insanlar için zehirli olup olmadığı. Ama bunu anlatmadan önce difenbahyanın şöyle kısa bir bakımını anlatmak istiyorum. Tabii ki bu tarz tropikal bitkileri plastik saksılara ekmek gerekiyor. Çünkü rutubeti ve yağmuru çok seviyor e, tropikal bitkiler. Difenbahya da öyle. Hele ki eğer tropikal bitki çok uzuyorsa, kalın bir gövdesi varsa ve büyük yapraklar veriyorsa tabii ki çok daha fazla yağmura, yağmur suyuna ve de rutubete ihtiyaç duyuyor. Şimdi öncelikle bu plastik saksılar, yani en incesinden ve en ucuzundan aldığınız zaman en iyi sonucu elde edeceksiniz. Bu plastiklerin kalınları bile, kalın plastikler bile aynı sonucu vermiyorlar. O yüzden şöyle en ucuzundan ve en incesinden bir plastik saksı yeterli olur. Altında bol drenaj deliği ve iki yanına da ayrıca şöyle minik minik delikler açarsanız onlar da ileriki zamanlarda e, bazı işte mantar hastalıklarını önlüyor. O yüzden şöyle kenarlarına da iki delik açmanızı öneririm. Daha güzel hava giriyor, bitki daha sağlıklı oluyor.
Toprak, evet, toprak önemli bir konu, e, difenbahya için. Tabii ki böyle büyüyen bitkiler, e, besinlerini sadece topraktan alıyorlar. Yani güneş onlar için yeterli değil. E, o yüzden toprağın çok iyi olması gerekiyor. E, ve toprağın aynı zamanda da rutubet tutması gerekiyor, nem tutması gerekiyor. Normal bir saksı toprağını, e, içine törf karıştırabilirsiniz, biraz Hindistan cevizi lifi karıştırabilirsiniz. Ve de aynı zamanda, e, asitli topraklardan çok hoşlanıyor difenbahya. O yüzden içine de biraz, e, gübre karıştırmanızı, e, hayvan gübresi karıştırmanızı size tavsiye ediyorum. Hayvan gübreleri toprağın asit derecesini yükseltiyor. Bu üçünü birbirine karıştırdığınız zaman çok uzun bir zaman çiçeğiniz son derece sağlıklı olarak yaşayacak ve büyüyecektir. Ama bunlardan bir tanesini eksik yaparsanız, mesela, e, eğer hayvan gübresi karıştırmadan normal kullanılmış eski bir toprağa koyarsanız difenbahyanız kesinlikle, e, büyümez. Çünkü dediğim gibi büyümesi için iyi bir toprağa ihtiyacı var. Ee, yine aynı şekilde eğer, e, nem tutacak malzeme koymazsanız içine, bu sefer de kendiniz, e, nemlendirmeniz gerekecek çiçeği. E, yani sürekli yapraklarına su fısfıslamanız gerekiyor. İşte unuttuğunuz zaman, e, kurul, yap, yetersiz nemden dolayı bitkide problemler oluşmaya başlayacaktır. O yüzden ilk etapta, e, böyle bir toprakla başlarsanız ve böyle bir saksıyla başlarsanız bütün problemlerinizden kurtulmuş olursunuz. Tabii ki, e, üzerinde böyle, e, değişik desenler olan bitkiler, evet, güneşe ihtiyaç duyuyorlar. Güneş olmasa da ışığa ihtiyaç duyuyorlar, bol ışığa. Tabii ki yeşil yapraklı bitkiler, böyle çiçek açan, renkli çiçek açan bitkiler gibi böyle en güneşli yere koymanıza gerek yok ama gene de bir miktar güneş istiyorlar. Ee, zaten, e, orijinal olarak ormanların içinde yetiştikleri için ve ormanın içinde de işte çok böyle güneş ışıkları olmadığı için hani çok fazla güneş ışığı istemiyor ama yine de bir miktar ışık gerekiyor. Şimdi, e, içeriye çok güzel uyum sağlamış bitkiler, e, difenbahyalar. Çünkü ormanın içindeki o hava evin içindeki havaya benzer bir hava. Yani hem böyle, e, ne çok sıcak ne çok soğuk, ne çok güneşli ne çok gölgeli. Böyle gayet evin içindeki hava ormanın içindeki havayla benzer. O yüzden de difenbahya da evin içine çok güzel uyum sağlamış. E, herhangi bir odada yetiştirebilirsiniz. E, kapalı balkonlarda ya da açık balkonlarda da yetiştirebilirsiniz. E, on derecenin altına tabii ki bütün tropikal bitkiler gibi, e, dayanamıyor. on derecenin altında içeri almanız gerekiyor. En güzel mevsim difenbahya için ilkbahar ve sonbahar. Böyle on beş ile yirmi üç yirmi dört derece arasında çok güzel büyüyüp gelişiyor. Hatta bir sonbahar bitkisi daha çok diyebiliriz. Fakat tabii ki kış geldiğinde işte içeri almanız ve onu o yapay ısıtıcılardan da uzağa koymanız gerekiyor. Eğer yetersiz ışık alırsa bu yaprağında gördüğünüz şu, e, Desenler bozulmaya başlıyor. Tabii difenbahyanın birçok türü var. E, bende de birkaç türü var. E, ama benim bu renk çok hoşuma gidiyor. Hem yeşili hem sarısı var. Azıcık ışık azaldığında bu sarılar daha çok belirgin olmaya başlıyor. Yani difenbahyanın eğer yaprakları sararmaya başladıysa eğer, tabii çok sararma değil, bu renk değişimi başladıysa bunun anlamı birazcık daha böyle hafif ışığa koymanız gerekiyor demektir. Işıkla son derece ilgili bir bitki difenbahya. Ve su istiyor. Evet, bütün tropikal bitkiler aslında yağmur suyuna bayılıyorlar. Difenbahya da öyle. Ee, iyi bir toprak, iyi bir saksı ve bol su. Ama tabii ki bizim musluklarımızdan akan sular hepsi içinde kimyasallarla dolu olan sular. Elbette ki bu sular e, bütün çiçekleri bir miktar bozuyor. E, eğer mümkünse yağmur sularını biriktirin. Yağmur sularını eğer sularsanız, yağmur sularıyla sularsanız çok daha güzel büyüyüp gelişiyor. Ee, böyle senede bir kere ya da iki kere hatta saksı değişimi yapabilirsiniz. Eğer bitkinizin büyümesini istiyorsanız, eğer uzamasını, boyunun uzamasını istiyorsanız ince uzun saksılara dikin. Eğer kısa kalmasını istiyorsanız daha böyle geniş ve kısa böyle saksılara, geniş ve kısa bir saksıya dikerseniz boyu çok uzamayacaktır. Ee, yine aynı şekilde içine ben e, gübre olarak e, hayvan gübresi koymanızı dediğim gibi tavsiye ederim. Ya da içine birkaç tane solucan ve solucan gübresi de koyabilirsiniz. Yine aynı şekilde solucanlar da difenbahyanın çok güzel büyüyüp e, gelişmesini sağlıyorlar. İşte toprağın hava almasını sağlıyorlar. Şimdi e, biliyorum ki siz e, bu çiçek bakımı konusunda mucizevi şeyler bekliyorsunuz. Şimdi ben e, elime bir bardak şekerli su alsam e, ve desem ki işte alın bu şekerli suyu ve elime de şöyle böyle çiçekler açmış, şöyle bir çiçek alsam, desem ki işte alın bu şekerli suyu, işte haftada üç kere beş kere dökün, çiçeğiniz uçacaktır, coşacaktır. İnanın o videolar milyonlar seyrediliyor ama bu doğru bir bilgi değil. Ben bunu biraz falcılığa benzetiyorum. Hani e, falcılar doğru olmayan şeyleri anlatıyorlar ve binlerce insan falcıya gidiyor. Aynı, bu da aynı şey, emin olun. Şimdi toprak dediğimiz şey, yani düşünün bastığımız her yerde, şu anda ayağınızı bastığınız her yerde milyonlarca yıllık, yıldır ölen ölülerin e, parçacıkları var toprakta. Toprak dediğimiz şey milyonlarca yıldır insan, hayvan ve bitki ölülerini alıyor ve kendisiyle karıştırıyor. Düşünün, biz binlerce yıldır bu toprağın üzerine kimyasal maddeler döküyoruz, işte çimento döküyoruz, ev yapmak için birçok şey döküyoruz, işte bozuyoruz, mahvediyoruz, kazıyoruz ama milyonlarca yıldır toprağın e, içindeki esas toprağı bozamıyoruz. Yani işte Kırgızistan'daki toprak da aynı, Balkanlardaki de aynı, Afrika'daki toprak da aynı. Hepsi aynı toprak. Ve hiçbir şekilde milyonlarca yıldır bu toprak bozulmuyor. O kadar güçlü ki bu toprak. Düşünün, her saniye e, binlerce insan ölüyor. Her saniye binlerce hayvan ölüyor ve her saniye binlerce bitki, yaprak, işte ağaç toprağa düşüyor. Ve toprakta en ufak bir koku olmuyor. Toprağı koklayın, kokuyor mu? Halbuki milyonlarca yıllık ölü var içinde. Kokmuyor toprak. Ve o toprak alıyor, bütün o ölüleri kendisiyle karıştırıyor. Ve o kadar güçlü ki siz, biz ne yaparsak yapalım toprağın yapısını bozamıyoruz. Milyonlarca yıldır toprağın yapısı bozulmadan aynı şekilde devam ediyor. Ve bütün insanlık o topraktan gelen yiyeceklerle besleniyoruz. Bütün hayvanlar topraktan gelen yiyeceklerle ve bütün bitkiler o topraktan gelen şeylerle besleniyoruz. Toprak asla yapısını bozmuyor. Bozamıyoruz biz onu. Ne yaparsak yapalım bozamıyoruz toprağın yapısını. Ve şimdi siz o toprağın içine işte şekerli su koyun, çiçek coşsun. Ya böyle bir şey mümkün mü? Hiç asla, yani böyle bir şey mümkün değil. Ha, siz bir takım şeyler yapmışsınızdır ve tesadüfler olmuştur. Ona bir şey diyemem ama bu tarz şeyler e, yani hiç kesinlikle doğru değil. Bu tarz video yapanların videolarına da inanın hiç bakmak bile istemiyorum. Yani e, tamamen yalan ve tamamen halkı kandırmak üzere yapılan videolar. Başka hiçbir şey değil. E, bir Katıldığım bir Facebook grubunda, üye olduğum bir Facebook grubunda çok şiddetli bir tartışma çıktı Difenbahya üzerine. Ee, oradaki bir hanım işte çok yakınının, bir küçük bir çocuğun, yakınının küçük bir çocuğunun işte Difenbahya'nın yapraklarını yedikten sonra çok hastalandığını, acile götürdüklerini anlattı. Yine diğer grupta işte yıllardır Difenbahya yetiştirdiğini ve hiç böyle bir şeyle karşılaşmadığını anlattı. Ve bu Difenbahya benim o zamandan beri çok ilgimi çekiyor. Gerçekten zehirli olup olmadığını epey bir araştırdım. Evet, Difenbahya zehirli. Yani ve herkes için zehirli. Hani bazı bitkiler bazı insanlarda e, reaksiyonlara sebep oluyorlar. Öyle değil. Difenbahya herkes için zehirli. Şöyle ki Difenbahya'nın üzerinde şöyle göremediğimiz minik minik sivri kristal parçacıkları var. Göremiyoruz. Hatta elimizi bile sürmemeliyiz aslında. Zaten esasında yani bütün tropikal bitkilere el sürülmemesi gerekiyor. Bunu antoryum da dahil, barış zambakları da dahil. Aklınıza gelen hiçbir çiçeği aslında elimizi sürmemek gerekiyor. Yani işte alıp çiçeği okşamak, işte yapraklarını ellemek kesinlikle doğru bir şey değil.
Yine difenbahyanın üzerinde böyle minik minik sivri uçlu olan kristal parçacıkları var. Bu yaprağı yediğiniz zaman o e, kristaller, o sivri parçacıklar e, boğazınızda hem tahrişe sebep oluyor, aynı zamanda da yutkunma e, güçlüğüne sebep oluyor ve aynı zamanda da işte içeride bazı alerjik reaksiyonlarla sizin boğazınızın şişmesine sebep oluyor. Evet, öldürmüyor fakat işte böyle acile götürecek kadar çocukları özellikle etkiliyor. O yüzden e, bu tarz, yani difenbahyanız varsa işte birazcık daha çocuklar geldiğinde dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ya da çocuklara öğretmek gerekiyor aslında. Bu, yani bu çiçeklerin yaprakları yenecek yapraklar değil. Hiçbir çiçeğin, hatta o biliyorsunuz antoryumun, barış zambaklarının ucunda o çıkan tohumlar da aynı şekilde zehirli ama tabii her e, bitkinin zehiri ya da derecesi aynı değil. Ama difenbahya evet zehirli bir bitki ve insanlar üzerinde de oldukça etkili. O yüzden e, yine saksı değişimi yaparken, toprak değişimi yaparken hep eldiven kullanmanızı size tavsiye ederim. İşte bu tarz şeyler tabii ki hepimizi koruyor. E, Difenbahya'da e, tropikal bütün bitkiler gibi kıştan hiç hoşlanmıyor. Yani kış geldiğinde ona birazcık daha fazla bakım yapmanız gerekiyor. Eğer yeterli bakımı yapmazsanız e, hemen işte yaprakları sararıyor, tek tek düşmeye başlıyor. Şimdi en önemli konu özellikle kış geldiğinde rutubet. Ee, tabii ki bu tropikal bitkilere rutubet sağlamamız için bizim e, mutlaka yapraklarını fıs fıs yapmamız lazım. Eğer yapraklarını fıs fıs yaparsak o zaman o rutubeti sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda evet yaprakları böyle ama bu gördüğünüz bu işte sivri olan e, o dikenler e, havayı müthiş derecede temizliyorlar. Yani o her bir diken havanın içindeki o birçok e, yabancı maddeyi alıyor ve eğer odada difenbahya varsa çok daha rahat nefes alıyorsunuz. Tabii bu tarz bitkiler bizi uzun vadede, hemen fark etmesek de uzun vadede birçok hastalıktan koruyor. Mesela işte belirli bir yaştaysanız ve hiç hayatınızda işte solunum hastalıklarınız yoksa bunun sebebi yetiştirdiğiniz bitkilerdir. Sadece siz bilmiyorsunuzdur ya da fark etmemişsinizdir. Difenbahya'da işte bu ellerimizi değdirmememiz gereken yapraklar aslında çok büyük işler başarıyorlar. Havayı müthiş derecede temizliyorlar. Ama bu yaprakların da temizlenmesi gerekiyor. Şimdi bu üzerindeki o minik minik e, o parçacıkların ya da o sivriliklerin, o sivri dikenlerin bozulmaması için en güzel yapılacak şey yapraklarını fıs fıs yapmak. Yani haftada bir gün, iki gün hani yapraklarını pamukla temizleyin e, demiyorum. Bunu hiç tavsiye etmiyorum. Hem yani kendi sağlığınız için zararlı hem de eminim ki pamukla temizlemek yaprakların üzerindeki o dikenlerin bozulmasına yol açacaktır. O yüzden e, en güzeli işte dediğim gibi haftada bir kere iki kere suluyorsanız ya da daha fazla işte üzerine de yine e, fıs fıs yapmanız çok güzel bir sonuç verecektir. Özellikle tropikal bitkileri gece bakım yapmamanızı öneriyorum size. Gece bakımları gerçekten bitkiler için pek sağlıklı değil. Bizim için de sağlıklı değil. Çünkü bitkinin içinde minik solucanlar var. O küçük büyükleri görebiliyoruz da bazen o minik yavruları göremiyoruz. Ve onlar bazen böyle işte toprağın içinden düşüyorlar ve ölüyorlar. O yüzden gece bakım yapmamanızı öneriyorum. O yavrular ölmesinler çünkü o solucanlar çiçek için çok çok faydalılar. O yüzden çiçeklerin bakımını da genel olarak bütün çiçeklerin bakımını gündüz yapmaya çalışın. Yine difenbahyayı duşun altında özellikle yazın sulayabilirsiniz. Bazı zamanlarda böyle duşun altına koyup hem bütün yapraklarını böyle bolca yıkayabilirsiniz. Hem de çok güzel bir sulama, derin bir sulama yapmış olursunuz. Difenbahya için böyle bir derin sulama da çok güzel olacaktır. Çünkü suyu seven bir bitki. Fakat suyu sakın aşırı kaçırmayın. Eğer fazla su koyarsanız difenbahyaya kökleri hemen çürümeye başlayacaktır. Bütün tropikal bitkiler suyu çok seviyorlar, çok su istiyorlar fakat kökleri de çok hızlı çürüyor. O yüzden özellikle de e, sularken dikkat etmekte fayda var. E, eğer yaprağında kahverengilikler görüyorsanız e, bu aynı zamanda e, hem fazla sulamanın hem de köklerde bir takım mantarların oluştuğunun habercisi. Hemen e, dikkatli olun. Yine bazı dönemlerde e, bahar ve yaz geldiğinde toprağına yeni topraklar ekleyerek e, bitkinizin daha hızlı büyümesini ve gelişmesini sağlayabilirsiniz. Toprak tabii ki uzun süre kaldığı zaman bozuluyor, yavaş yavaş eskiyor. O yüzden böyle bahar geldiğinde özellikle ve sizin de bitkiniz birkaç yıllıksa böyle bir kaşık yardımıyla üstteki toprağı alabilirsiniz ve onun üzerine de yeni ve taze bir toprak koyabilirsiniz. O zaman da hiç fazla bir şeye ihtiyaç hissetmeden çok güzel büyüyüp gelişiyorlar. Yani bir çiçeğin büyüyüp gelişmesinin en büyük sebebi elbette ki e, toprak. Nasıl biz yemek yemezsek büyüyüp gelişemeyiz ya da çok hızlı hastalanırız ya da yaşlanırız. E, bitkiler de aynı şekilde sadece toprakla, iyi toprakla, kaliteli toprakla, toprağın içindeki vitamin ve minerallerle beslenip gelişiyorlar. Bunun dışında e, bitkinin büyüyüp gelişmesi sadece güneşle, suyla olmuyor. Difenbahya ile ilgili sorularınız olursa mutlaka yazın ya da tecrübeleriniz ya da özellikle de bu konuda bilgileriniz varsa benim şu anda anlatmadığım onları da yazabilirsiniz. Hepimiz için faydalı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.